Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Konumuz Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi. Biliyorum ki bu konu sizler için çok ama çok önemli. Umarım sınavda üçte üç yaparsınız. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen sorulara geçmek istiyorum. beş tane sorumuz var. Bakalım durumlar nasıl. İlk sorumuz şu şekilde. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Aşağıdakilerden hangisi ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'de yaşanan gelişmelerden biri değildir? Bakıyoruz. Çok partili hayata geçişinin gerçekleşmesi. Doğru mudur? Doğrudur. Kurulan partiler, kurulan partiler arasında Milli Kalkınma ve Demokrat Parti gibi önemli partiler vardı. Doğrudur. Sadabat Paktı'na üye olmasını bırakalım. NATO'ya üye olması Demokrat Parti dönemine denk gelmektedir. Tarihimiz bin dokuz yüz elli iki. NATO'daki ilk temsilci biliyorsunuz ki Fatin Rüştü Zorlu'dur. Unutmuyoruz. Kore Savaşı'na asker gönderildikten sonra zaten NATO'ya üye olunacaktı. A B üyelik için girişimde bulunuldu mu? Bulunuldu. Zaten yirminci yüzyılın sonlarına doğru tekrardan harekete geçilecekti. Buradaki cevabımız Sadabat Paktı olacaktır. Pakt ikinci Dünya Savaşı'ndan önce toplanmıştır. Katılan devletler Türkiye, İran, Irak ve Afganistan'dır. Amaç neydi? Doğu sınırlarını güvence altına almaktı. Yani Atatürk dönemine tekabül etmektedir. Diğer sorumuz dünya tarihinden. Yukarıdaki milletler arası örgütlerden hangilerinin kurulmasına S S C B öncülük etmiştir? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. Komekon amaç neydi? Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri ne yapmaktı? Ekonomik yönden kalkındırmaktı değil mi? Yani bir nevi e, ekonomik işbirliği diyelim biz buna. Doğrudur. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü A B D ile alakalı bir durumdur değerli arkadaşlarım. O yüzden bunu eledik. Varşova Paktı NATO'ya karşı kurulmuştur. S S C B önderliğinde. Kominform, buradaki amaç Sosyalist, Sosyal, e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni Moskova'dan yönetmekti. Yani tek merkezden yönetmekti. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız bir, üç ve dört olacaktır. Yani D şıkkı. Şöyle. Unutmuyoruz. Biliyorsunuz ki Soğuk Savaş dönemi bin dokuz yüz kırk yedi yılında Truman Doktrini ile başlıyordu. Ve bu durum A B D ile S S C B arasında büyük bir rekabete dönüşecekti. Diğer sorumuz şu şekilde. Eminim ki beşte beş yapacaksınızdır. Aşağıdaki devlet adamlarından hangisi C H P iktidarına karşı hazırlanan dörtlü takrir önerisini veren milletvekilleri arasında gösterilemez? E, şifreyi <laughs> vermiştik size. Bir kez daha hatırlayalım. Şifremiz ne olarak geçiyordu? Cafer olarak geçiyordu değil mi değerli arkadaşlarım? E'yi siliyoruz buradan. Celal Bayar, Galip Hoca, e, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan değil mi? Şimdi bakalım Adnan Menderes var mıdır? Vardır. Celal Bayar vardır. Reşat-ı Sani. Refik Koraltan var mıdır? Refik Koraltan var. Fuat Köprülü de var. Refet Bele sevgili arkadaşlarım, dörtlü takririn içinde değil, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın içerisinde yer almıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır biliyorsunuz ki, şöyle yapayım sizlere. O yüzden cevabımız A şıkkıdır.
Dikkat ediyoruz. Ö S Y M tarafından tercih edilebilir. Diğer sorumuz şu şekilde. Aşağıda verilenlerden hangisi İkinci Dünya Savaşı sonrası Türkiye'de kurulan siyasi partiler arasında gösterilemez? Şimdi değerli arkadaşlarım, İlk iki partiyi ben size verdim değil mi? Milli Kalkınma Partisi. Kimin önderliğinde? Nuri Demirağ önderliğinde değil mi? Şöyle. Demokrat Parti Dörtlü Takrir tarafından oluşturuldu biliyorsunuz ki. Ne zaman iktidara gelecekti? bin dokuz yüz elli yılında. Biz buna ne diyorduk? Beyaz Devrim diyorduk. Bu da kuruldu. Gitti gitti. Çiftçi ve Köylü Partisi ile Sosyalist İşçi Partisi de keza aynı şekilde İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kuruldu. Ancak Serbest Cumhuriyet Fırkası Atatürk'ün katkılarıyla Ali Fethi tarafından bin dokuz yüz otuz yılında kurulmuştur. Yani amaç neydi? Dünya ekonomik buhranının etkilerini azaltmaktı. Cevabımız D şıkkı. Devam ediyoruz. Diğer sorumuz şu şekilde. Üniversiteler çıkabiliyor. O yüzden ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım. Aşağıda verilen eğitim kurumlarından hangisi Demokrat Parti döneminde eğitim hayatına başlamamıştır? Ege Üniversitesi bin dokuz yüz elli beş, Karadeniz Teknik Üniversitesi bin dokuz yüz elli beş. Demokrat Parti tarihini biliyoruz değil mi değerli arkadaşlarım? bin dokuz yüz elli ile altmış yılları arasıdır. Hatırladık. Orta Doğu Teknik Üniversitesi lisansta sorulan bir soruydu. bin dokuz yüz elli altı Batı Tarzı Okul, Üniversite, Erzurum Üniversitesi yani Erzurum Atatürk bin dokuz yüz elli yedi. Ancak İstanbul Üniversitesi biliyorsunuz ki Profesör Malş'ın katkılarıyla Darülfünun İstanbul Üniversitesi'ne çevrilmişti. Hangi dönem peki? Tabii ki Mustafa Kemal dönemi, yani Atatürk dönemi. O yüzden cevabımız A şıkkıdır değerli arkadaşlarım. Sizlerle biraz konuşacak olursak eğer, eminim ki hepinizde sınav stresi vardır. O yüzden her zaman ben yanınızda olacağım. İnşallah sınavınız çok ama çok iyi geçer. Stresinizin farkındayım. Çünkü ben de sınava hazırlandım değerli arkadaşlarım. Bu sınavdaki stres, stres gibi kötü bir şey yok inanın. O yüzden elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Çoğu arkadaş çağdaş Türk ve dünya tarihinden sıkıntı çekiyor. Nedeni ise çok fazla sayıda bilginin olmasıdır. Dediğim gibi her zaman da söylüyorum, çağdaş Türk ve dünya tarihinden en az yedi sekiz tane sorunun gelmesi gerekiyordu. Çünkü bu kadar konunun içinde üç soru gelmesi insafsızlık gibi bir şey oluyor. Tabii bazı arkadaşlar üç soru taraftarı olabiliyorlar. Yani diyorlar çağdaş Türk ve dünya tarihinde çok fazla sayıda bilgi var. üç soru gelsin en azından detaya inmezler. Onu da söylüyorlar. Ama benim şahsi fikrim çağdaş Türk, Türk ve dünya tarihinden daha fazla soru gelmesi yönünde. Şimdi sizlere birkaç tavsiye verecek olursak eğer, sevgili arkadaşlarım, ilk üç üniteden üç soru gelecek. Anlaştık mı? Ee, İslamiyet öncesi Türk tarihinden bir soru.
E, bu arada şunu da hatırlatayım sizlere. iki bin on sekiz K P S S sorularını birlikte çözeceğiz. iki bin on sekiz ön lisans sorularını birlikte çözeceğiz. Yakın zamanda çözeceğiz. Ben onu e, hazırlıyorum. İslamiyet öncesi Türk tarihinden bir soru gelecek. iki bin on sekiz yılında sanırım kavram sorusu gelmiş. Bu sefer büyük ihtimal devletlerin özellikleri gelecek. E, ikinci sorumuz Türk İslam tarihi. O da bilgi olacak büyük ihtimal. Lisans sınavında olduğu gibi burada da büyük ihtimal bilgi gelecek. E, diğer devlet Türkiye Selçuklu tarihi, Türkiye Selçuklu Devleti, oradan da bir soru gelecek. Yani ilk üç konudan üç soru gelecek. yüzde yüz gelecek yani. Lisansa girdim. Osmanlı tarihinden gelen soru sayısı yedi. Niye diyecek olursanız, niye bu kadar az? Çünkü yüzüncü yıllardır değerli arkadaşlarım. T B M M'nin yüzüncü yılı, Misak-ı Milli kararlarının yüzüncü yılı, Yeşilay'ın yüzüncü yılı. Bu gibi önemli gelişmeler olduğu için Osmanlı tarihine az veriyorlar. Yani az soru veriyorlar. Lisansta yedi soru gelmişti. İnkılap tarihinden kaç soru geldi biliyor musunuz? on dört tane soru geldi. O yüzden belki dikkat etmişsinizdir. Her zaman size söylüyorum, İnkılap tarihine bu yıllar ağırlık verecekler. Siz de ağırlık verin. İnkılap tarihi onlar için çok ama çok önemli. Temsil heyetini bilin, T B M M'yi bilin, çıkan isyanları bilin, Çerkez Ethem'i bilin, e, kurulan partileri bilin, Atatürk dönemini bilin, yüzde yüz bilin. Çünkü bunlar büyük ihtimal yine sorulacak. Atatürk'ten soru yüzde yüz yine gelecek. Lisansta kılık değiştirip gittiği savaş sormuşlardı. O yüzden dikkat edin sorulara. İlk başarısını verebilirler size. Derne ve Tobruk'ta biliyorsunuz ki başarı sağlamıştı. Bunlar gibi, hatta ben benim beklediğim soru Dömeke Meydan Savaşları, Mustafa Kemal'in on altı yaşında katılmak istediği savaştır. Onun, onunla ilgili dediğim gibi değerli arkadaşlarım, az süremiz kaldı. İnkılap tarihine ağırlık verelim. Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden derine inmeyecekler. Eminim ki üçte üç yapacaksınız. Zaten yorumlarda hepinizi göreceğim. Ee, sizlerle konuşmak istedim. beş tane soru hazırlamak istedim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.